Selamünaleyküm dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Hindistan'ın en zengin adamın düğünü. Yani Türkiye'de şimdi dolaşıyor. <laughs> Yani herkes diyor yani bu adam niye fakirlere yardım etmiyor? Çünkü çok büyük bir düğün yaptı. Yani adamın düğüne çok ünlüler gelmiş. Hatta böyle pop şarkıcılar falan var ya, onlar gelmiş. Hindistan'daki bayağı pahalı ünlüler falan gelmiş. Ondan sonra büyük bir e, tören yaptı. Bu aslında üçüncü yani parti parti gibi yapıyorlar. İlk partiye şey falan gelmişti. Yani Rihanna falan gelmişti. Bu partiye ama Justin Bieber gibi yani ünlüler gelmiş. Bununla alakalı bir video çek falan demiştiniz. O zaman dedim ki size bir e, şeyden anlatayım neden bu adam bu kadar zengin falan. Aslında bu adamın babası normal bir adamdı. Ondan sonra işte İran'da falan çalışıyordu. Oradan bir şekilde adam ticaret yaptı. Sonra zengin oldu. Buraya geldi. Onun vefatından sonra onun iki tane oğlu, oğlu vardı. Onun bir tane Mukesh Ambani, Anil Ambani. Böyle iki tane oğlu vardı. Şu Anil Ambani yani aslında çok iyi bir tane yöneticiydi ama yani bir şekilde bu işte başarısız oldu. Yani çok fazla başarılı bir şekilde işler yürütemedi. Onun sektörü daha çok enerji falandı. O zaman yani işte bu iki bin iki bin yıllarda falan oluyor. İşte vefatından sonra miraslar bölmüş. Şu Anil Ambani işte onların en büyük yani çocuğuydu. Ona böyle enerji sektörü falan vermişti. İşte bu adam böyle Hindistan'ın geleceği enerji sektörü olduğunu düşündü. Bu şekilde enerji sektörü oldu. Ama enerji sektörü çok fazla yani iş olmadı. Burada çok başarısız oldu. Çünkü o rakipler çok iyiydi. Çok vardı o zaman da. Aynı şekilde Mukesh Ambani denilen bu zengin adam var ya, dünyanın yedinci en büyük zengin olarak biliniyor yanlış hatırlamıyorsa. doksan beş milyar yani Amerikan doların serveti var adamın elinde. Bu yani açıklanan serveti, açıklamayan <laughs> serveti daha fazladır. Çünkü adam el koymadığı sektör yok. Toplam yedi tane holding yani büyük şirketler var. Bu şirketlerin altında adam bu işleri yapıyor. Onların en önemlisi telekom şirketi. Bu şey bunun bunların babası öldüğünde Reliance Industries diye bir tane şirket vardı. O bu Mukesh Ambani'ye vermiş. Bu Mukesh Ambani bunu zekice kullanmış. Daha sonra iki bin on dört on üç yıllarında yani Jio diye bir tane yeni bir tane uygulama getirmiş. O zaman yani adam ne yapmış? Yeni bir hat çıkartmış. Yani tele-, telefon hattı çıkarttı. Daha sonra millete bedava internet <laughs> vermeye başladı. Bu bedava internet başladığı zaman herkes bu hatta geçiş yaptı. Diğer rakipler yani baka kaldı. Onlar da bunlar gibi olması Gerektiğini düşünerek işte bu Jio'nun yoluna gelmiş. Daha sonra bu marketin lideri oldu. Yani böyle bir zeka kullanmış adam. Jio aslında yani Hindistan'da daha önce, yani bu adamın bu hat gelmeden önce Hindistan'da internet çok pahalı. Bu hat geldikten sonra bedavaya başladı. Bazılar çok ucuz internet vermeye başladı. bir dolara, yaklaşık bir buçuk dolara her gün bir iki G B falan kullanabiliyoruz. Böyle bir ay toplam altmış G B, altmış beş G B falan internet bedava veriyorlardı. Bu şekilde yani güzel bir yöntem yapmış. İşte ondan çok faydalandık. Şimdi bu adamın bir tane oğlan var. Oğlan yani gördüğünüz gibi biraz şişman. Yani <laughs> bana takipçilerim soruyor. Bu adamın ne hastalığı var? Bir bu kadar para var, niye hastaneye götürmüyor falan. Bunun yani eskiden ciddi bir hastalıkları vardı ama sonra işte iyileşti iyileşti bu hale geldi. Bu çocuk var ya aslında yani bir varis. Varis derken adamın çok güzel bir parası var. Çok yer, güzel yerlerde yatırımlar var. Hani aynı babası gibi çok iyi çalışıyor kafası. Bir de bunlar Gujarat eyaletinden geliyor bu işte adamlar. Gujaratlar, oradaki insanlar, Gujarat, Rajasthan gibi eyaletler var. Biz insanlar olarak onlardan çok örnek almamız gerekiyor. Çünkü bu adamlar var ya hep yani işletme, girişimcilik, ticaret bunlarla uğraşır. Çünkü Hindistan'ın büyük bir zengin kısmı var. Onların hemen hemen çoğu orada. Onlar yani böyle hep işler vesaire yapıp bir şekilde zengin oluyorlar. Neyse bu şekilde düğünler oldu. Şu Anand Ambani'nin yani bu çocuğun düğüne gelen ünlü isimlerden birisi yani Kim Kardashian. Kim kardeş bu? Yani para veriyor, getiriyorlar. Burada performanslar falan vardı. John Cena var ya, böyle güreşçi var. Yani W W E orada güreşen John Cena gelmişti. Yani Hindistan'ın ünlü aktörlerden hepsi oradaydı. Biz yani yaşlı zannettiği amcalar falan var ya, orada fena dans ediyor. Bunlara hepsi para veriyorlar. O şekilde getiriyor. Ondan sonra Justin Bieber gelmişti. Onların show falan vardı. Sadece ünlüler için yani onların arasında bir programlar falan düzeltmişler. Daha sonra şey gelmişti. Kim biliyor musunuz? İngiltere'nin başbakanı. Başkanı mı başbakanı mı oluyor? Onların işte Tony Blair diye bir tane adam var. İşte adam gelmiş. Daha sonra eski başbakan vardı ya, Boris Johnson. O da gelmiş. Bu programların hepsi Mumbai'de olmuş arkadaşlar. Bunların aslında Mumbai'de büyük bir yirmi yedi katlı bir ev var. Yani o evin fiyatı bile ömrümüzde çalıştığı bütün para topladığın yüz katı. Öyle düşünün. O kadar büyük bir evleri var. üç bine yakın hizmetçiler var. Bu videoyu izledikten sonra herkes bana soruyor niye bunlar fakirlere falan yardım etmiyor mu falan. Bu insanların böyle düşünmesi biraz yanlış buluyorum. Çünkü adamlar para kazanıyor, beyinleri kullanıyor. Ondan sonra fırsatları değerlendiriyor. Para kazanıp adamların eğlence için kullanılır. Değil mi? Yani onlar yani fakir var, onlara biraz yardım. O onlara kaldı. Yani isteyen yapılır, istemeyen yapmayabilir.
Yani onu bir eleştiri falan yani yapmaya gerek yok hiç. Yani aksine bizim burada bir tane adam var biliyorsunuz, Tata. Ratan Tata. Adam pırlanta gibi bir insan. Aslında dünyanın en büyük zengini bu. Çünkü bu adam Ratan Tata biliyorsunuz Türkiye'de falan Tata arabası falan var ya. Bir de farklı farklı yatırımlar da yapıyor onlar Türkiye'de bildiğim kadarıyla. Onlar Hindistan için çalışan tek bir firma onlar. Bu Ratan Tata dediği adam var ya, adam mükemmel bir adam. Hindistan'daki bütün insanlar saygı duyduğu bir işletmeci. Öyle bir işletmeci dünyada yok. Bir ülkenin halkı oradaki zengin insanlara saygı duyulmaz. Para olduğu için saygı duyulur ama yine de onlar verdiği hizmeti için saygı duyulur ya. İşte biz onun için o şekilde saygı gösteriyoruz. Öyle bir insan. O ne yapıyor biliyor musunuz? Onun, onun bütün servetini yani böyle bir onun bir tane yani yardım etme kurumu var. Orada bağışlam, bağışmış. O yüzden ne oluyor? Bu adamı Hindistan'ın en zengin insanların listesine almıyorlar. Çünkü adamın kendi serveti yok. Ya burada araba yapıyorsa millet için yapıyor. Yani Hindistan'ın en kaliteli arabası o yapıyor. Yani o çok fazla para kazanmıyor onda <laughs> ama yine de yap, yapıyor. Aynı şekilde Müslümanlar faiz falan almıyorlar ya, işte almıyoruz ya. <laughs> İşte bu faiz almadığı için onlara ethical banking, yani böyle hani faizsiz bank yani sistemi getirmiş o. Buradaki insanların her bir noktasını bile dikkat edin. Tek bir girişimci o. Ondan sonra da buradaki hastaneler var. Tata Hastanesi. Şahane hastaneler var. Adamların elinde olmadığı bir teknoloji yok. Millete veriyor. Abicim gel sana bir yani iyilik yapayım diye veriyor. Yani böyle insanlar da var Hindistan'da. Normalde zengin olduğu insanlar hepsi böyle ya. Adamlar kendine bakar. Kendi işlerini geliştirmeye çalışacaklar. Kendi eğlencesine bakarlar. Milletin derdine falan çok bakmazlar. Millet ne kadar dertliyse o kadar para kazanır insanlar. Yani zekayın zeki insanlar böyle düşünür. O yüzden yani düğün yapan insanlar da bu şekilde yapmış. Şimdi şu adamın düğüne altmış beş milyon para yani dolar harcamışlar. Hani bu neredeyse şu Ambani ailesinin servetinin sadece yüzde sıfır nokta sıfır beş. Anlatabiliyor muyum? Yani onların o kadar kocaman bir serveti var. Onun, mesela onların bir günde kazandığı bir para ya da on günlük kazandığı bir parayı düğün için harcamışlar. Bunun en komik e, olayı mesela biz çok ciddi olduğu aktörler falan var ya, filmlerde çok karizmatik kahraman falan. İşte bu adamlar Ambani'nin ayağına gelip böyle böyle yapıp yani işte o ne istiyorsa onu yapıyor. Mesela maymunlara oynatıyor ya, onun gibi. Hani bizim buradaki insanlar öyle değerlendiriyor yani. Biz kahraman sandığı insanlar işte Ambani'nin maymunlar gibi oynuyor falan diyor. Çünkü Burada bizim Güney Hindistan'daki aktörler falan var. Adamlar çok karizmatik filmlerde, yani yaşlı, biz altmış beş falan yaşında olan ama yine çok iyi karakterler falan oynayan insanlar var. Adamlar düğüne gitmiş. Gittikten sonra dans oynuyor. Ambani diyor oyna dans. Yaşı ondan sonra yorgunluğu falan bakmıyor. Oynuyorlar çünkü parası geliyor ya. Paralar geliyor ya. O yüzden işte böyle şeyler yapıyor. Yani siz de çok merak ettiğiniz böyle düğünler oldu, nasıl oldu falan filan. Bu şekilde arkadaşlar altmış beş milyon dolarlık bir tane düğün oldu. Adamların servetinin yani yüzde sıfır beş. Çok fazla değil. İnsanların parası var, kendi kendine eğleniyor. Ondan sonra işte hayatlarını yaşıyor. Yorumu yapıp ya da onu eleştirip, yani Türkiye'deki bazı haberlerin altında gördüm. Yani insanlar sefalet içinde yaşıyorlar. Ondan sonra bu adamlar bu kadar para harcayıp adaletsizlik falan diyorlar. Yani böyle düşünmeyin. Biz böyle düşünmüyoruz. <laughs> Bu adamın parası. O istediği gibi harcar. Millet sefalet içinde mi, fakirlik içinde mi, mutluluk içinde mi? O onun umurunda olmayabilir. Para kazanıyor, o çalışıyor. Haram bir şey değil ki. Adam vergisini veriyor, ondan sonra işte kazandığı parayla istediği gibi şey yapar. Hani onu öyle düşünmeyin. O yüzden bana da soruyorsunuz. Neden böyle yapıyor adam? Hindistan'daki halkına para ver, sokakta yatıyorlar. Hani ev yaptır falan. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Bu adamların yani kazandığı para adam istediği gibi harcar. Yapacak bir şey yok. Biz istiyorsak biz çalışmamız lazım. Biz para kazanmamız lazım. Bu küçük bir video bunun için hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.